Merhaba arkadaşlar, yeni bir videoyla sizlerleyiz. Bugün sizlere Solana ekosistemindeki yeni bir airdrop etkinliğinden bahsedeceğim arkadaşlar. Ücretsiz bir şekilde katılım sağlayarak bizler burada nasıl etkinlikten faydalanabiliriz, içeride neler yapmamız gerekiyor adım adım sizlerle paylaşmış olacağım. Şimdi arkadaşlar, Solana ekosisteminde yeni yeni projeler çıkıyor. Bizler bu projeleri bazıları yatırımlı, bazıları yatırımsız olarak bizler buradan etkinliklere katılıyoruz. Amacımız zaten gelecek vadeden zamanda airdrop'tan güzel bir kar marjı sağlamak. Drip etkinliği de güzel bir etkinlik arkadaşlar. Çok da revaçta olan bir etkinlik diyebilirim. Twitter'daki sosyal medyasına baktığımızda takipçi sayısı bayağı bir yüksek takipçi sahip. 142 binlik bir takipçi kitlesine sahip. Adım adım burada sizlerle neler yapmamız gerekiyor sizlerle paylaşacağım. Videomun açıklamalar kısmına zaten bir link vereceğim arkadaşlar. Bu linke tıkladığınızda sizleri sayfaya aktaracak. Official web siteye gitmemiz gerekiyor bizim arkadaşlar. Öncelikle web siteye gitmemiz gerekiyor. Web sitemize geçiş yapalım. Neler yapmamız gerekiyor? Adım adım bunu sizlerle paylaşmış olacağım. Sizler bu sayfaya geldiğinizde Start Collection demeniz gerekiyor. Bir Python cüzdana ihtiyacınız var. Bir Solana cüzdanımıza ihtiyacımız var. Şimdi Solana cüzdanımızı da şuradan açalım arkadaşlar. Bakın, Solana cüzdanımızı da açalım burada. Hazır olsun. Solana cüzdanımızda belirli bir varlık olması gerekiyor teyit etmemiz için. Şimdi iki tane giriş şekli var arkadaşlar burada şimdi. Nasıl hocam derseniz onu da bahsetmiş olacağım. Birincisi kodla girebiliyorsunuz. Referans koduyla girebiliyorsunuz. Arkadaşlar, referans kodu bulmak gerçekten zor. Yani kodla girerseniz sizlere referans kodu üretmeniz olanağını veriyor. Ama normal bizler burada Start Collection dediğimizde sadece bize iki şık sunuyor. Bir tanesi referans kod. Ben de şu anda ekran çıkmadığı için söylüyorum. Referans kod bölümü çıkar. Sizler aşağıda Solana işte 0.0 yani 0.1'lik bir Solana göstererek, yani cüzdanınızda varsa diye bu şekilde giriş yapabilirsiniz diyor. Ben yine Python'ı seçiyorum. Collection diyorum. Cüzdanımdan onay veriyorum. Cüzdanımda 0.1'lik bir Solana olduğu için buraya giriş sağlayabiliyorum. Burada ücretsiz bir şekilde toplamaya çalışacağız. Nerelerden neleri toplayacağız onlardan da bahsetmiş olacağım. Arkadaşlar, şurada damla işareti var. 12 tane var görmüş olduğunuz gibi. Buraya geliyorsunuz. Her 6 saatte bir buradan topluyorsunuz arkadaşlar. Görmüş olduğunuz gibi şu anda 4 saatim kalmış. 12 adedim var. Buradan NFT nasıl toplarsınız? 2. Burada bir sandık var arkadaşlar. Bu sandığa geldiğinizde bakın her 3 saatte 4 saatte bir burası da yeni. Her burası yenilendiğinde burada güzel NFT'ler düşürme şansınız var. Şimdi nereden düşürüyoruz bunları? Bedava arkadaşlar.
Bakın benim NFT koleksiyonumu da bu yedek hesabım. Ana hesabımda bayağı bir 80'den fazla NFT topladım. Buraya geliyoruz NFT bölümüne. Bakın şuraya gelelim. NFT bölümümüz açılsın. Görmüş olduğunuz gibi içeriden bedava NFT tutuyoruz. Nasıl Backpack'te cüzdanınızda NFT olsun demiştim. Aynı şekilde burada da bir yığın NFT'miz var arkadaşlar. Amacımız zaten burada ne kadar çok NFT tutarsak kazancımız o kadar yüksek olur. Sadece şu anda buradan almış olduklarım var. Ücretsizler var. Bir de diğer hesabımda da var. Şimdi daha fazla NFT alabilmemiz için neler yapmamız gerekiyor? Bazen oy verin arkadaşlar. Claim Free Collection diye mesela buradan bir claim free bedava claim yapma hakkımız varmış. Bunlara dikkat edin, sürekli kapatalım. Şimdi örnek veriyorum, şu NFT'lerden bir tane nereden bulabileceğiz? Bunlar benim kendi koleksiyonum. Şuradan bir tane koleksiyona gidelim arkadaşlar. Burada abone olun bazı arkadaşlar. Abone olduğunuz için sizlere NFT hediye edebiliyorlar arkadaşlar. Onu da belirtmiş olayım. Burada mesela The Rival varmış. Ne yapıyorum arkadaşlar? Teşekkür ediyorsunuz. Teşekkür ettiğinizde size bedava NFT de verebiliyor arkadaşlar. Onu da belirtmiş olayım. Mesela buradan teşekkür etmek diyorsunuz. Size diyor ki buradan bir tanesini teşekkür edelim. Bakın burada 50 damla size ayrıyeten teşekkürünüze göre demiş. Göndermek diyelim. Bakın bir tanesini harcadım. Ve burada görünüm diyoruz. Bu tane 12 taneydi. Bir de düştü. 11'e düşürdük. Yani bazılarına teşekkür ederseniz sizlere ödül olarak direkt NFT gönderebiliyor. Amacımız şuradaki damlaları yükseltmek aslında ve kutulardan NFT toplamak. Şimdi bakalım NFT'miz hesabımıza gelmiş mi? Bakın NFT'miz bak alındı diyor. Bir tane NFT'miz gelmiş. Bir tane daha gelmiş. Buraya geleceksiniz NFT bölgenize. Buradan NFT'lerinize bakabilirsiniz arkadaşlar. Bakalım şansımıza bugün 3 tane teşekkür yapmıştım. Şansıma nadir. Buradan bakın 59 dakika sonra buradan tekrardan kutu açılımı yapacağım. Bu sandığı açtığımda aslında bana NFT veriyor. İşte kitleme, efsanevi ve nadir gelecek haftanın vitrini diye. Buradan ne kadar çok NFT toplarsanız liderlik sıralaması olsun. Burada liderlik sıralaması var. Mesela ben şimdi profilime gidelim. Evet, profilime geldiğimde görmüş olduğunuz gibi benim NFT koleksiyonum burada. Bu kadar bir NFT biriktirmişim toplaya toplaya. Bazılarını satın aldım. Hani bazılarını da satın alın diyor. Neden?
Satın alırsanız burada ne kadar aktif olursanız gelecekte etkinlikten daha güzel pay kazanma şansınız olur. Tabii çok küçük miktarlarda 1 dolarlık 2 dolarlık NFT'ler satın almaya bakın arkadaşlar. Milletin NFT'lerini satın almaya bakın. Ekstra buradan alım gerçekleştirdiğiniz için de sizlere ödül miktarı olarak görmüş olduğunuz gibi abonelerim 17, koleksiyonum 13, teşekkürler 27 tane de teşekkür almışım ben burada. Bu da bana etkinlik sonrasında ekstra bir, bakın skor tablolarına geçeceğiz. Buradan skor, rozetler, şu anda bir rozet alamadım. Tam dört dörtlük yapamadığım için, yani aktif olamadım. Ta yeni bir hesap olduğu için rozet alamadım. Rozet almış olsaydım belki buradan günlük kazancım daha fazla olacaktı. Buraya gelecektim. Her 4-6 saatte bir daha fazla damlacık kazanacaktım. Bakın burada iddia edilenler 10, 1, 1, 12 tane var. Burada ne kadar çok aktif olursanız kazancınız o kadar yüksek olur arkadaşlar. Onu da belirtmiş olayım. Şimdilik videomuzun adım adım sonuna gelmiş bulunuyoruz. Videomuzu faydalı bulduysanız videomuzu beğenip kanalıma abone olup ve bildirim zillerini açarak da bu tarz etkinliklerden ücretsiz faydalanabilirsiniz. Kendinize iyi bakın. Bol kazançlı günler sizin olsun.